Sadece 30 saniye sürdü. Bir şehir 7,2 büyüklüğündeki depremle enkaza döndü. 12 Kasım 1999'da meydana gelen Düzce depreminin üzerinden 23 yıl geçti. 845 kişinin hayatını kaybettiği depremin ardından Düzce neredeyse yeniden inşa edildi. Yüksek yapılara izin verilmedi.
23 yıl süresi içerisinde Düzce'deki konut stokunu %80 oranında yeniledik. Şu anda Düzce'nin konut stoku %80'in üzerinde yenidir. Ve bütün bu yapılan binalar depreme dayanıklı binalardır. Deprem yönetmeliklerini eksiksiz, kusursuz uyguluyoruz. Ve Düzce'de yine bir yaptığımız başka bir şey, yüksek katlı yapılaşmaya son verdik. Düzce'de zemin artı 4'ün üzerinde bir yapılaşmaya izin vermiyoruz.
Depremin ardından toplam 12.939 bina yıkılmış ya da ağır hasarlıydı. 3.395 binanın derhal yıkılması kararı alındı.
12 Kasım'daki büyük depremin ardından Düzce'de köklü değişikliklere gidildi. En fazla 4 katlı binaların yapılmasına izin verildi. Oluşturulan deprem haritasıyla da aynı bölgede olsa dahi zemin özellikleri fay hattına yakın uzaklıklarına göre yapıların farklı boyutlandırılması ve projelendirilmesi zorunlu tutuldu. Aradan geçen 23 yılın ardındansa yapılan çalışmalar, ekonomik teşvikler ve modern yapılarla facianın izleri silindi.
Kat sayıları sınırlandı. Artık yüksek katlı binalara izin verilmiyor. Maksimum 4 katlı binalar yapılabiliyor bu bağlamda. Sadece Düzce'de değil, Bolu ve Sakarya için alacak şekilde kat sayısında sınırlandırmalara gidildi. Çünkü zemin özellikleri bakımından iyi bir zemine sahip olmadığımız için kat yüksekliğini sınırlandırmamız gerekiyordu. Bu tarz bir önlem alındı.
Giden canlar geri gelmedi ama yeni acılar yaşanmaması için de dersler çıkarıldı. Kontroller arttı, halk bilinçlendirildi.
99 öncesi yapılarda yerinde dökme beton kullanılırken daha sonraki yıllarda biz artık hazır beton kullanmaya başladık. Kalite kontrolünün daha kolay olduğu bir beton sınıfıydı. 81 ilimizin şu anda İl Afet Risk Azaltma Planı bulunmakta. AFAD bünyesinde farklı akademisyenlerden, farklı disiplinlerde çalışan akademisyenlerden oluşan Afet Yönetim Merkezi platformu kuruldu. Bu platformda da şu anda faydalı işler yapılmakta.
Düzce'de depremden sonra şehrin büyük kısmı yenilendi.
%80 civarında olan konut stokumuzu, yeni konut stokumuzu inşallah yakın zamanda %100'ler mertebesine getireceğiz. Allah korusun ama Düzce yeni bir depreme hazırdır.